Bugün yine orayı hatırlatmak için komşularımıza, deprem bölgesinde yaşanan sıkıntıları hatırlatmak için ve oradaki çiftçilerin ürünlerini Kadıköy'de satıp onlara bir nebze de olsa tekrar hatırladığımızı, onlarla beraber olduğumuzu, sonuna kadar yanlarında olacağımızı göstermek istedik. Biz ilk gün nasıl deprem bölgesindeysek bugün de oradayız ve tüm komşularımı Kadıköy Belediyesi'nin bahçesinde kurmuş olduğumuz deprem dayanışma pazarına bekliyoruz.
Yani yerele zaten destek vermenin önemli olduğunu düşünüyorum ama özellikle böyle bir felaketten sonra ayağa kalkmaya çalışan bir gruba, bir topluluğa ki bizim topluluğumuz hep beraberiz sonuç itibariyle destek olmanın daha önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bu bir dayanışma örneği diye düşünüyorum. Bir taraftan Kadıköy Belediyesi'nin yaptığı bu etkinliği önemli ve anlamlı buluyorum. Ve keşke her yerde de yapılıyor olsa diye düşündüğüm oluyor.
Dayanışma, en başta dayanışmanın güzelliği kadar bir şey yok bence. Ve güzel her şey mesela oradan geldiğini de biliyorsun. Birazcık bizim de katkımız olsun.
Pendik'ten geldik. Tabii böyle etkinlikler olduğu için başkanımıza da çok teşekkürler.
O bölgeye yardımcı olmak istiyoruz. Hakikaten çok acılar yaşadılar. Kadıköy Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.